Herkese merhabalar. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili bazı faydalı bilgiler vermek için buradayım. Umarım faydalı olurum. Şimdiden herkese kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır biliyorsunuz ki ve İslamiyet öncesi Türk tarihi dediğimizde aklımıza ilk olarak gelecek olan şey hayvancılıkla uğraşmaları ve Uygurlara kadar olan süreçte göçebe bir yaşam sürmüş olmaları. Peki şimdi göçebe kültürünün sonucunda ne gibi durumlar ortaya çıkmış olabilir? Öncelikle merkezi yapı güçlenememiştir. Yani boylar şeklinde federasyonlar kurulmuştur. Bu da çabuk yıkılmalarına neden olmuştur. Kalıcı bir yerleşik düzen olmadığı için mimarinin ve şehirciliğin Uygurlara kadar ortaya çıkmadığını görebiliriz. Ekonomi yine Uygurlara kadar hayvancılığa dayalı kalmıştır. Yani bu süreçte tarımla uğraşmamışlardır. Sadece hayvancılığa dayalı olarak kalmışlardır. Bu da göç etmelerinin bir nedenidir. Çünkü hayvancılıkla uğraşmaları, mera ve otlakların artık işe yaramayacak hale gelmesi de Türklerin Orta Asya'dan göçüne sebep olmuş durumlardan bir tanesidir. Sanat anlamında baktığımızda taşınabilir eşya, göçebelikten ötürü taşınabilir eşya ve hayvan figürleri üzerine yapılı eşyaların onların yerleşik olmayan düzenlerine hakim olduğunu görebiliriz. Ve kendilerinden sonra gelecek olan Türk devletlerine de aslında bir sanat anlamında esin vermiş olan o çadır sanatı gelişmiştir. Kümbetlerde göreceğiz. Daha sonrasında çadır sanatından esinlenilmiştir. Tabi yazılı hayat geç başlamış. Hukuk kuralları şu anlamdadır. Töre, yani sözlü hukuk, töre. Bu aslında daha sonraki Türk devletlerinde de örfi hukuk olarak geçmiştir. Bunu daha sonrasındaki Türk devletlerinde de törenin her zaman hakim olduğunu göreceğiz. Göçebelikten ötürü tabii ki yine hapis cezalarının kısa süreli olduğunu görebiliriz. Özel mülkiyet anlayışı gelişmemiştir ama kölelik de yoktur. Yani ayrıcalıklı bir sınıf da yoktur. Dayanışmacı bir topluluk özelliği görebiliriz. Şimdi bir de arkadaşlar Orta Asya'nın tabii ki kültür merkezleri var. Bunlara da şöyle bir değinecek olduğumuzda Orta Asya'nın en eski kültürünün Anav kültürü olduğunu görebiliriz. Bir sonraki kültürler de ortaya çıkmıştır ama bilinen en eski kültür Anav kültürüdür sevgili arkadaşlar. Peki Orta Asya uygarlığının temelini oluşturan ise Afanasyeva dediğimiz geniş bir alanı etkilemiştir. Bu da Orta Asya uygarlığının temelini oluşturmuştur. Nedir bu? Afanasyeva kültürü arkadaşlar.
Devamında gelen Andronova kültüründe atın evcilleştiğini görebiliriz. Hangi kültürde atın evcilleştiğini görüyoruz? Andronova kültüründe arkadaşlar. Peki en eski kültürümüz hangisiydi? Anav. Peki Afanasyova neydi sevgili arkadaşlar? O da Orta Asya uygarlığının temelini oluşturuyordu. Atın Andronova kültüründe evcilleştiğini görüyoruz. Demir ise Orta Asya uygarlığında demir ilk defa Karasuk kültüründe ortaya çıkmıştır. Bütün bunları genel anlamda kapsayan ve Orta Asya'daki kültürlerin en gelişmiş olan ise Tagar kültürüdür sevgili arkadaşlar. En eski olan Anav, en gelişmiş olan Tagar, demirin işlendiği Karasuk, atın evcilleştiği Andronova, fakat Orta Asya uygarlığının temelini oluşturan ise Afanasyova kültürüdür arkadaşlar. Peki Türklerin Orta Asya'dan göçlerinin sebepleri nedir? Bunlara az önce de değinmiştik biz. Kuraklık, Orta Asya ikliminin bozkıra dayalı soğuğun hakim olmasından ötürü kuraklığın, otlak ve meraların azalması, bu da hayvancılıkla geçimini sağlayan eski Türk boylarının göçlerine sebep olmuştur. Salgın hastalıklar, boylar arası hakimiyet mücadelesi, çünkü neydi? Eski Türk devletleri boylar şeklinde oluşuyordu. Federatif bir şekilde, yani boylar hakimdi. Bu yüzden boylar arasındaki hakimiyet mücadelesi aslında göçlerin büyük sebeplerinden bir tanesidir. Tabii ki dış baskıları görebiliriz. Çin'e komşu olunmuş olması, Türklerdeki kökenden gelen o bağımsızlık düşüncesi de göçlerin sebeplerinden bir tanesidir. Tabii ki Türkler Orta Asya'dan Doğu, Batı, Uzak Doğu, Çin, Mezopotamya, Afganistan, İran'a kadar dünyanın çeşitli bölgelerine göç etmişlerdir. Bu göçlerin sonunda aslında çağ açıp çağ kapatan kavimler göçü olarak görebiliriz biz bunu. İlk çağın kapandığı ve orta çağın kapılarını açan kavimler göçü, batıya giden Türklerin neden olduğu çağ açıp çağ kapatan göçtür. Bu göçün adı kavimler göçüdür. Devam ettiğimizde arkadaşlar baktığımızda göç dalgasından ilk etkilenen bölgelerin Ön Asya ve Çin olduğunu görüyoruz. Yazı kullanılmadığından ötürü de Türk göçleriyle ilgili kesin bilgiler elde etmenin güç olduğunu söyleyebiliriz. Peki Türk kelimesinin anlamı nerede geçmektedir ve ne anlama gelmektedir? Türk kelimesi türemek fiilinden gelir. Töreli ya da kanun nizam sahibi olarak görebiliriz. Çeşitli kaynaklarda Türk adı geçmiştir ama Türk kelimesi ilk olarak Çin kaynaklarında geçmektedir. Nerede geçmektedir? Türk kelimesi ilk olarak Çin kaynaklarında geçmektedir. Yine Bizans kaynaklarında Türkiye adıyla geçmiştir. Türk kelimesi Bizans kaynaklarında ise Türkiye adıyla geçmektedir. Yine İslamiyet'in, Türklerin İslamiyet'e geçiş sürecinde eser veren ünlü dil bilgini Kaşgarlı Mahmut, Divan-ı Lügat-ı Türk'te Türk kelimesi Türkleri olgunluk çağı olarak anlatmaktadır, göstermektedir. Şimdi İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerini inceleyeceğiz. İlk olarak incelememiz gereken aslında bir devlet olmamıştır. Boy olarak görebiliriz. Bir topluluk olarak gördüğümüzde İskitler, diğer anlamıyla Sakaları görebiliriz. Karadeniz'in kuzeyinde ve Orta Asya'nın batısında yaşamış en ünlü hükümdarı Alper Tunga'dır. Şu ve Alper Tunga destanları da onlara aittir. Alper Tunga destanının içeriğinde İran ile olan mücadeleleri, Şu destanında ise ünlü Makedon İmparator İskender'le olan mücadeleler anlatılmaktadır. Yine Alper Tunga'dan sevgili arkadaşlar Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Efreziyap diye ismi geçmektedir. Yine bu da bir genel kültür olarak size parantez içi bilgi vermiş olayım. Amazon denilen kadın askerleri burada görebiliriz ve aslında Türk kadınının tarih boyunca hep yönetimde olduğunu Tomris Hatun'un da ilk kadın yönetici olmasından görebiliriz. Arkadaşlar bundan sonraki konumuz İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde bilinen ilk Türk devleti. Yani boy değil sevgili arkadaşlar, devlet olarak Asya Hun Devleti. Sizlerle konumuz Asya Hun Devleti. Birazdan görüşmek üzere.